Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhaba. Sizlerle çağdaş felsefemizi işlemeye devam ediyoruz. Sartre'la ilgili bir ödev vermiştim. Önce o ödevimize beraber bakalım. Zaten yaptığınızı tahmin ediyorum ama biz bir daha üzerinden geçelim arkadaşlar. Şimdi Sartre'a göre insan eğer neyse o değildir, ne olmuşsa odur. İnsan kendini kendi yapar. Daha önce kazandığı bazı belirlenimlerin el verdiği ölçüde kendine biçim verir, kendini oluşturur. Buna göre Sartre'ın insanla ilgili saptamasından hangi kavramın öne çıktığı söylenebilir? Vicdan, sezgi, içgüdü, özgür irade ve kader. Şimdi arkadaşlar ben zaten Sartre'ın düşüncesini bilmesem bile hemen şurada bana paragrafta verdiği kısma dayanarak zaten şıklardan yani hepsini elerim. Vicdan değil bu, sezgi de değil, içgüdü de değil, kader de değil. Yani bu gözle görülür bir şekilde özgür irade olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü diyor ki insan kendini kendi yapar. Bazı belirlenimlerin verdiği ölçüde kendine biçim verir, kendisini oluşturur. Yani özgür iradeye sahiptir diyor. Zaten Sartre neyi savunuyordu arkadaşlar? Varoluşçu felsefe düşüncesine sahipti ve diyordu ki insan önce var olur. Kendisi dünyaya gelir, daha sonra kendini, kendi karakterini kendisi oluşturur. Yani bazı karakterle, düşünceyle ya da kendine ait bazı özelliklerle dünyaya gelmez. Kendi kendisini oluşturur. Bu yüzden insan özgür bir varlıktır. Özgür bir varlık olduğu için de kendini kendisi oluşturur diyordu. Hatta e, şunu vurguluyordu. Kendisi özgürdür ama bu özgürlüğü başıboş bir özgürlük de değildir. Yani bununla beraber bir sorumluluğun da olduğunu vurguluyordu. Burayı da unutmayın. Yani aslında özgür irade eklediği bir şey de vardı. Onu ben atlayalım istemiyorum. Şıklarımızda cevabımızı verdik. Tamam eyvallah ama yine de sorumluluğu da eklediğini unutmayalım arkadaşlar. Şimdi devamımızı şöyle yapalım. Hemen Türkiye'de felsefi düşünceye katkıda bulunan diğer isimlerimize göz atalım. Ionna Kuçuradi kendisi değerler felsefesi alanındaki düşünceleriyle tanınır arkadaşlar. Şimdi ezbere gidin istemiyorum. Sadece kısa kısa her bir isim hakkında hani bir küçük fikrimiz olsun. Zaten ben önemseyeceğimizi, vurgulayacağımızı vurgulayacağım. Yani üzerinde durmamız gerekenleri zaten e, vurgularız. Şu anda birkaç ismimiz kaldı. Onları da bitirdikten sonra eğer Nietzsche ve Bergson e, filozoflarımızla işle, işleyerek yirminci yüzyıl yani çağdaş felsefedeki isimlerimizi tamamlamış olacağız arkadaşlar. Yani ezbere gidin istemiyorum. Kafamızda belli başlı kodlamalar yaparak üstesinden geleceğiz bunun. Şimdi değerler felsefesi alanındaki düşünceleriyle tanınır. Varoluşçu felsefe bakış açısı içerisinde de özgürlük problemini ele almıştır. Şimdi değerler felsefesi neydi arkadaşlar? İyi nedir? Kötü nedir? Güzel nedir? Çirkin nedir gibi bunlarla alakalı sorular soran sanat felsefesi, ahlak felsefesi gibi iki disiplini içerisine alan bir alandı. Yani değerlerle alakalı düşünceler üretiyor zaten Iona Kuçuradi'de. Varoluşçu felsefe bakış açısı içerisinde de özgürlük problemini ele almıştır dedik. Zaten Sartre'da varoluşçu felsefeye değinmiştik. Ne dedik? İnsan önce var olup daha sonra kendi özünü, kendi karakterini kendisi oluşturur diyorduk. Bu yüzden özgür bir varlıktır diyorduk. Ve Iona Kuçuradi de diyor ki özgürlüğü vardır, evet, o onun varoluşunun bir getirisidir. Ama her insan bu özgürlüğe ulaşamaz. Onu da vurguluyor. Sadece bazı insanlar ulaşabilir. Bu arada Uluslararası Felsefe Kurumları Federasyonu'nun da ilk kadın başkanıdır kendisi. Yani kendisi kadın felsefeci. Burayı atlamayalım çünkü resmimiz olmadığı için gösteremedim ama ilk kadın başkanı olmuştur. Ulu Nutku. Ulu Nutku da kendisi Çukurova Üniversitesi'nde, Mersin Üniversitesi'nde, Cumhuriyet Üniversitesi'nde felsefe bölümünü kurmuş. Bu yüzden de kendisi gezgin filozof olarak bilinir. Geze geze ne yapmış? Felsefeyle alakalı çalışmalar yapmış. Bu arada insan üzerine çalışmalar yapmış. Yani insanın hem felsefe hem insana hem de topluma etki eden bir alandır demiş. Ve insan felsefesi üzerine çalışmalarıyla da bilinen bir isim. Yani insanı ele alan felsefe alanıdır zaten insan felsefesi de. Bu arada kendisi <clears throat> felsefenin karşıt kültür olduğunu söylüyor. Yani ne demek? Ne diyor olabilir burada? Diyor ki mevcut kültürümüz eğer içerisinde karşıtını barındırırsa, yani biz şu an içinde bulunduğumuz kültürde de aslında bazı kültürlerin etkisini ister istemez taşıyoruz. Yani mutlaka başka kültürlerin etkisi de oluyor içimizde ve felsefe sayesinde karşıt kültür tartışılma imkanı buluyor ve bu şekilde kültür, kültürümüz gelişip serpilme imkanı da bulabiliyor. Yani içerisinde karşıtını barındırdığı sürece sadece kültürümüz gelişebilir. Bu da felsefe sayesinde olabilir. Yani felsefe olmadan da toplum yaşar, evet, ama felsefeyle daha da güzel yaşar. İçerisindeki Aslında başka kültürlerin tartışılma imkanını felsefe sağlar. Bu yüzden karşıt kültürdür demiş felsefe için. Ve felsefeyle aslında o hayattaki tek düzelilik, tek biçimlilik, sıradan yaşayış yerine daha hareketli bir yaşayış olmuş olur ve kültür de bu şekilde gelişir diyor. Şimdi İyonla Kuçuradi deyince hemen değerler felsefesi çalışmalarını hatırlayacağım. Varoluşçu felsefeyle alakalı düşünceleri var. Ulu Nutku dediğim zaman hemen aklıma gezgin filozof olduğu ve insan felsefesi üzerine çalışmaları olduğunu hatırlayacağım. Felsefenin karşıt kültür olduğunu söylemiş arkadaşlar. Onu da hatırlayalım. Şimdi bir diğer ismimiz Nermi Uygur'dur arkadaşlar. Kendisi felsefede denemeci anlayışın öncüsüdür. Yani eğer diyor ki <clears throat> bir filozof denemeci gibi çalışırsa eğer o zaman başarıya ulaşabilir. Yani eğer kendi düşüncelerini, kendi e, fikirlerinde ne yapacak? O zaman filozof kullanacak. Zaten deneme nasıl yazılır arkadaşlar? Kendi düşünceleri, kendi fikirleriyle yazılır değil mi? Yani bunu vurgulamaya çalışıyor aslında. Ve diyor ki eğer biz kendi felsefemizi, kendi kültürümüzü üretebilirsek başarılı olabiliriz. Yani taşınma bir felsefeyle düşünme değirmeni dönmez. Ne çok kendi içimizde büzülmeliyiz ne de çok dışarıya bağlı kalmalıyız. Ne yapacağız o zaman? Başka kültürlerin eteğinin altına girmeden, yani sadece onlarla da hareket etmeden, onlarla etkileşim kurarak, yani kültürler arası o etkileşimi de kurarak kendi kültürümüzü, kendimize özgü bir kültür, kendimize özgü bir felsefe oluşturmalıyız diyor. Ve bu arada zaten felsefe gibi dünyayı, kültürü birçok şeyde sorgulayarak deneme halinde kitaplaştırmış. Nermi Uygur. Bir diğer isim Aydın Sayılı. Zaten kendisi bilim felsefesi çalışmalarıyla tanınır. Yani ismiyle de kafamda kodlayabilirim. Hemen Aydın ismini gördüğüm zaman aklıma zaten aydın kimse, düşünür, bir şekilde biraz çağrışım yapıyor bana ve ben bilimi belki buradan hatırlayabilirim. Bilim felsefesi çalışmalarıyla tanınır. Bilim tarihi alanında da ilk doktorayı Aydın Sayılı yapmış. Yani yüksek lisansını yaptıktan sonra doktorasını da bilim tarihi alanında yapmış. Bilim tarihi dersleri de vermiş bu arada kendisi. Mübahat Türker Küyel de felsefenin tarihsel gelişimi üzerine çalışmalar yapmış arkadaşlar. Nasıl çalışmalar yapmış şimdi ona bakalım.
Felsefenin tarih öncesindeki doğuşuna bakmış. Tarihsel gelişimiyle alakalı çalışmaları bu yönde. Felsefe, Mübahat Türker Küyeli diyor ki Antik Yunan'da başlamamıştır diyor. Felsefe insanların o tabiat karşısındaki o hayretinden, şaşkınlığından ileri gelmiş. Öyle doğmuştur diyor. Bu arada kültürler arasındaki etkileşimleri de araştırmış ve diğer kültürler üzerinde bizim Türk kültürümüzün ne kadar büyük bir katkısının olduğunu, ne kadar eski ve zengin bir kültüre sahip olduğumuzu söylemiş ve bununla alakalı çalışmalar yapmış. Türk kültürünün yeri ve önemi üzerinde kendisi durmuş arkadaşlar. Arkadaşlarım şimdi Türkiye'de felsefi düşünceye katkıda bulunan felsefecilerimizi işledik. Artık haftaya da yirminci yüzyıla dair bilmemiz gereken iki filozofumuz var. Henri Bergson ve kimdi arkadaşlar? Nietzsche. İki ismimizi de gördükten sonra artık yirminci yüzyıla bir kapımızı kapatıyoruz. Artık bu şekilde yirminci yüzyıl felsefesini tamamlamış olacağız arkadaşlar. Sizler de Nietzsche ve Bergson hakkında okumalar yaparak gelin istiyorum. Bu şekilde daha hazır oluruz. Çünkü onların felsefeleri biraz daha karmaşık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.